Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mobile Legends'ta
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Olsun
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır. Şşş, yüzemediğimi kimse duymasın. Unutma, neye inanırsan o olur.
Toplan.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Desteğe ihtiyacım var. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Sulu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harika.
Geri çekil. Toplan. Geri çekil. Anlaşıldı.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Toplan.
Bu kılıç bana bir hediye olsun.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Adalet melodisi.
Katledildin. Düşman seri katile bağladı.
Üşüyorum Lancelot.
Saldır.
Üşüyorum.
Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Tamam. Buraya kadar. Geri çekil.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Anlaşıldı. Tamam. Geri çekil. Tamam. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı. Dediklerin gülünç gelebilir. Ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Lan! Oğlum bırak şunu be ya. Barak mısın, barak mısın, ne haltsan bir bırak be yavrum be.
Saldır.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Geri çekil. Anlaşıldı. Düşman katledildi.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Saldır. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Anlaşıldı.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Seri katile bağladı. Geri çekil.
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Anlaşıldı.
Müziğime kulak verin.
Geri çekil.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok tankları var abi, çok.
Kuleniz yıkıldı.
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harika.
Kuleniz saldırı altında. Katile bağladı. Toplan. Anlaşıldı. Toplan. Anlaşıldı. Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Duymasın.
Düşman katledildi.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Geri çekil. Anlaşıldı. Bir düşmanı katlettin.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Saldır.
Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Orta kuleye kafayı koydu o.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Bu kılıç bana bir hediye.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi. Toplan. Anlaşıldı. Kuleniz saldırı altında.
Bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Teşekkürler. Özür dilerim. Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harikadır.
Teşekkürler.
Bunlar bizi öldürür.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Neyse cephesi dengesi artık.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Buraya kadar. 2'de 2. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Geri çekil. Anlaşıldı. Saldır.
Adalet melodisi.
Buraya kadar.
Olsun abi, ben yine de öldürdüm mü onu öldürdüm, ben onu bilirim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Anlaşıldı.
Bu kılıç bana bir hediye.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı geri çekin. Kuleniz saldırı altında. Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı.
Göremediğimi kimse duymasın. Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Lord'da toplanın.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Saldır! Toplan! Düşman lordu katlet. Takım toplan!
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Geri çekil.
Yuh.
Düşman 2'de 2 attı.
Ölmüyorlar lan.
Geri dönemem.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Anlaşıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Düşman katledildi.
Abi niye çöpler bana denk geliyor? Niye ya? Ya adam gibi bir... Abi adam gibi takım istiyorum ya.
Bozgun.
Çok şey mi istiyorum ya? Ya yenilmeye razıyım ama yeter ki şöyle layığınca oynayan bir takım arkadaşım olsun ya. Böyle de olmaz ki ya. Ayıp bir şey benim yaptığım emeğe bak, bir de karşıya bak şu an.